Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows 10'da bilgisayarımızın dilini nasıl değiştirebiliriz? Bunu anlatacağım. Arama kısmına gelip dil yazıyorum. Ve dil ayarlarını tıklıyorum. Tercih edilen diller kısmında Türkçe bulunuyor benim bilgisayarımda. Yani bu demek oluyor ki benim bilgisayarımda sadece Türkçe dili mevcut. Tercih edilen dil ekleye tıkladığımda örneğin İngilizceyi ben ikinci bir dil olarak seçmek istiyorum. Dili seçip ileri diyorum. Yükle dediğim zaman bunu internetten indirecektir. Dil paketi indirilip yüklendi. El yazısı indiriliyor şu anda. Burada üstte kalan dil varsayılan dil konumundadır. Eğer bilgisayarımızın dilini değiştirmek istiyorsak alttaki dil seçeneğine tıklayıp yukarı yönlü ok işaretine tıkladığımızda sıralamada ilk sırada İngilizce dili geçerli olduğu için varsayılan dil İngilizce şu anda. Tabi bu ayarların geçerli olabilmesi için bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyor. Dil değiştirme mevzusu bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.